Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size TYT Matematik 1. dereceden denklem ve eşitsizlikler konusuyla alakalı soru çözümü yapacağım. Birinci soruyla başlıyoruz. A ve B birer tam sayıdır. 2 küçük eşit 2a eksi 1 bölü 4 küçük 4 ve eksi 2 küçük eşit 3b eksi 1 bölü 2 küçük eşit 10 eşitsizliğini sağlayan ve A küçük B koşuluna uygun kaç tane A virgül B sıralı ikilisi yazılabilir diyor. Önce şu eşitsizlikle başlayalım. Eşitsizliğin paydasını, ortadaki ifadenin paydasını 4'ten kurtarmak için her iki tarafı 4 ile çarpmamız lazım. Burayı da 4 ile çarpıyoruz ve burayı da çarpı 4 diyoruz. Burada tabii ki şurayı 4 ile çarpınca bu 4'lerden kurtuluyoruz. 4 kere 2 8 küçük eşit 2a eksi 1, o da küçük 4 kere 4 16 elde ediyoruz. Şimdi de eksi 1'den kurtarmak için her iki tarafa artı 1 ekliyoruz. Buraya da artı 1 ekliyoruz. Buraya da artı 1 ekliyoruz. 8, 1 daha 9. 9 küçük eşit artı 1 eksi 1 gider. 2a kalır burada, küçüktür 17. Şimdi de eşitsizlikte a'yı yalnız bırakmak için her iki tarafı 2'ye bölüyoruz. Burası 9 bölü 2 küçük eşittir. A o da küçüktür. 17 bölü 2 oluyor. Birinci eşitsizlikten bu eşitsizliği elde ettik. Diğer eşitsizliğe bakacak olursak burada yine paydada 2 var. Her tarafı 2 ile çarpıyoruz. Çarpı 2. Yine buraya çarpı 2 diyoruz. 2 çarpı. Buraya da çarpı 2 diyelim. Tabii ki burada şu ikiler birbirini götürecektir. Burası eksi 2 ile 2'nin çarpımı eksi 4. Eksi 4 küçük eşittir 3b eksi 1. O da küçük eşittir 2 kere 10 20 edecek. Burada eksi 1 olduğu için artı 1 ekliyoruz. Buraya da 1 ekledik. Buraya da artı 1 ekledik. Burada 1 eksi 4 eksi 3 edecektir. Eksi 3 küçük eşit artı 1 eksi 1 birbirine götürecek. 3b kalacak. O da küçük eşit 21 olacak. B'yi yalnız bırakmak için eşitsizliği 3'e bölüyoruz. Burada da 3'e böldük. Eksi 3'ün 3'e bölümü eksi 1'dir. Eksi 1 küçük eşit B, o da küçük eşit 7 olacak. A ile B'nin aralığını bulduk. Şimdi A küçük B olmak şartıyla bizim şartımız A küçüktür B sıralı ikililerini yazacak olursak A küçük B şartını sağlayan A burada 4,5 ile 8,5 arasında bir sayı. Öyleyse A'nın alacağı mesela 5 diyelim. A'ya 5 dedik. B 1 ile 7 arasında B 6 olacaktır. Sonra A'ya 6 tekrar 5 dersek B 7 olur bu sefer. A'ya 6 dediğimiz zaman B de 7 olur. A'ya tekrar 6 deyip B'ye 7 diyemeyiz çünkü B bu aralıkta olamıyor. Yani toplamda 3 tane değer alabilir deriz. Bu da E seçeneğindedir. İşaretliyoruz. İkinci sorudayız. Bir oyuncakçıda mavi ve sarı bilyeler vardır. Oyuncakçı birkaç mavi bilye satıyor. Ne kadar sattığı belli değil. Ve kalan mavi bilyelerin sayısı sarı bilyelerin sayısının yarısı kadar oluyor. Daha sonra oyuncakçı birkaç sarı bilye satıyor ve oyuncakçıda kalan sarı bilyelerin sayısı mavi bilyelerin sayısının 3'te 1'i kadar oluyor. Yani yarısı kadar, 3'te 1'i kadar. Şimdi burada öyle bir değer vermeliyiz ki kesirli sayılarla uğraşmamamız lazım. Tam sayılarla uğraşalım. Onun için sarı bilyeler şuraya yazalım. Mavi bilyeleri de şuraya yazalım. Sonra bu oyuncakçı toplam 30 bilye sattığına göre başlangıçtaki toplam bilye sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Toplamda satılan bilye sayısı 30'muş. Hani dedik 3'e ve 2'ye bölünen bir sayı seçmemiz lazım. Bu 6'nın bir katı olan bir sayı. 6K'yi alalım. 6K olsun. Sarı bilye sayısı 6K olsun. Çünkü oyuncakçı birkaç mavi bilye satıyor ve kalan mavi bilyelerin sayısı sarı bilyelerin yarısı kadar oluyor. Öyleyse mavi bilye sayısı 3K artı A olsun. A da birkaç mavi bilye sayısı olsun. Yani bu birkaç mavi bilye sayısına A diyelim. Şöyle. Yani şimdi satılan bu kadar elimizde bilye var. 6K tane sarı bilye, 3K artı A tane de mavi bilyemiz var. A tane sattık. A tane satınca bizim birkaç mavi bilye satıyor. Kalan mavi bilyelerin sayısı sarı bilyelerin yarısı oluyor. Yani gördüğünüz gibi 3K A tane satınca 3K 6K'nin yarısı oldu.
Daha sonra oyuncakçı birkaç sarı bilye satıyor. Yani burada A tane satmıştı. Elinde toplam 30 tane. 30 tane sattığı bilye var. Bu 30 tanenin A'sına çıkınca ne kadar satacak? 30, şöyle diyelim. 30 eksi A tane. 30 eksi A tane satıyor diyelim. 30 eksi A tane satınca ne olur? Burada ne kalır? 6K'den 30 eksi A'yı çıkacağız. Bu mavi bilyelerin, oyuncakta kalan sarı bilyelerin sayısı mavi bilyelerin sayısının 3'te 1'i oluyor. Sarı bilyelerin sayısı, yani bunun 3'te 1'i K, sarı bilyelerin sayısı mavi bilyelerin 3'te 1'i oluyor. Yani 3K'nin 3'te 1'i K oluyor. Yani bu şekilde denklemi kurduk. Şurada bir düzenlemeye gidecek olursak K 6K bu tarafa eksi olarak geçer. Burada 5K kalır. 5K art 5K, şunları da bu tarafa atalım. 5K eşittir 30 eksi A olur. K'yi bu tarafa, eksi 30 eksi A'yı da bu tarafa attık. 5K, şöyle görünmemiş sanırım. 5K eşittir 30 eksi A oldu. Şimdi A'yı da buradan çekersek A için A'yı bu tarafa atalım. A eşittir 30 eksi 30 eksi 5K olsun. A'yı 30 eksi 5K olarak bulduk. Yani satılan, en başta satılan birkaç mavi bilye sayısını 30 eksi 5K olarak bulduk. Bu satılan mavi bilye sayısıydı. Birkaç mavi bilye sayısıydı demiştik. Bu bir tam sayı olacak. Yani şöyle getirelim. Şuradan devam edelim. 30 eksi 5K bir tam sayı olacağı için 30 eksi 5K pozitif tam sayı büyüktür 0 olması lazım. Buradan da 30 büyüktür 5K. K'yi de her iki tarafı 5'e böldüğümüz zaman 6 büyüktür K olarak bulduk. K sabitimiz 6'dan büyük. Başlangıçta bizim, şöyle diyelim, başlangıçta ne kadar bilye vardı? O kendimiz kurduğumuz bir şey. 6K sarı bilye vardı. 6K. Sonra 3K artı A da artı 3K artı A da mavi bilye vardı. Burayı düzenlediğimiz zaman 9K eşittir 9K artı A tane bilyemiz var.
Şimdi burada A'yı 30 eksi 5K bulmuştuk. Burada yerine yazalım. 9K artı 30 eksi 5K olarak yazdık. 9K'den 5K çıktı. 4K kaldı. 4K artı 30. 4K artı 30 tane bilye var başlangıçta. Bize zaten başlangıçtaki toplam bilye sayısı soruluyordu. Şimdi burada K yerine tabii ki pozitif tam sayılar vereceğiz. 1 verirsek burada tek tek denememiz gerekiyor. K eşittir 1 için K eşittir 1 için burası başlangıçtaki toplam bilye sayısı. Evet, K eşittir 1 için 34 tane olur. K'ye 1 yazdığımız zaman 34 olur. 1 sağlar. Bu 34 tabii ki seçeneklerde yok. 2 verdiğimiz zaman 4 kere 2 1, 2 veriyoruz. 2 verdiğimiz zaman 4 kere 2 8, 38 olur. Yine seçeneklerde yok. 3 verdiğimiz zaman 4 kere 3 12, 30, 42 yok. 4 verdiğimiz zaman 4 kere 4 16, 30, 46 yok. 5 verdiğimiz zaman 4 kere 5 20, 30, 50. 50 seçeneklerde var. 50'yi işaretliyoruz. Daha K'ye başka sayılar verdiğimiz zaman diğerlerinin olmayacağını görüyoruz. Onun için burada başlangıçtaki bilye sayısı 50 olabilir diyoruz. Üçüncü soruda aşağıda dikdörtgen şeklindeki bir televizyon ekranının kenar uzunlukları A santimetre ve B santimetre olarak verilmiş. 60 küçük eşit A, o da küçük 84 ve 33 küçüktür B, o da küçük eşit 40 olduğuna göre ekranın alanının desimetre kare cinsinden alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Alanı bulmak için A ile B'yi, yani kısa kenarla uzun kenarı çarpmamız gerekiyor. A için 60 küçük eşit A, o da küçük 84 eşitsizliği. B için de 33 küçüktür B, o da küçük eşit 40 eşitsizliği var. A ile B'yi çarparsak eğer 60 çarpı 33, 60 ile 33'ün çarpımı 1980 yapacaktır. Tabii bu küçük eşit küçük küçük olanı alacağız. Her ikisi de küçük eşit olsaydı küçük eşit alacaktık. A çarpı B'yi yazdık buraya. Yine burada küçüktür yazdık. 84 ile 40'ın çarpımı da 3360. 3360. Tabii bunlar santimetre kare. Bu santimetre kareyi desimetre kareye çevirdiğimiz zaman 1980 desimetre kare olur. Yani 1 santimetre kare 100 desimetre kare olduğu için buradan küçüktür A çarpı B, o da küçüktür 33,60 desimetre kare oldu. Yani desimetre kare 100 ile çarptığımız zaman santimetre kare elde ediyoruz. 100'e böldüğümüz zaman desimetre kare elde ediyoruz. Buradan bize alabileceği, desimetre kare cinsinden alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerleri 19,80'den sonraki A değerimiz 20 desimetre kare olur. B değerimiz, yani AB değerimiz daha doğrusu. AB değerimiz de burada da 33 desimetre kare olur. Desimetre kare küp yazdık. Şimdi bu ikisinin toplamı isteniyor bizden. 20, 33, 53 olacaktır. O da D seçeneğinde görülmekte. Dördüncü sorudayız. X, Y, Z elemanıdır Z tam sayılar olmak üzere ifadeleri verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi burada x eksi 1 ile y küpün çarpımı sıfırdan büyükse burada y sıfır olamaz. Y sıfır olamaz diyoruz. Y eşit değildir 0 diyelim. Burada da z sıfır olamaz. Z eşit değildir 0. Çünkü çarpımları, bu iki ifadenin çarpımı biri sıfırdan büyük, biri sıfırdan <clears throat> küçük. Burada z sıfır olamaz dedik ama burada z, şu z kare pozitiftir. Yani y artı 1, y artı 1 küçüktür sıfırdır. Buradan da y küçüktür eksi 1 gelir. Artı 1 bu tarafa eksi olarak geçer. Y küçüktür eksi 1 olur. Şurayı baktığımız zaman x, y, z'nin çarpımı sıfırsa burada ya x sıfırdır, x eşittir 0, y eşittir 0 veya z eşittir 0 olur. Y ile z'nin 0 olamayacağını söylemiştik yukarıda. Öyleyse bunlar olamaz. X sıfırdır diyoruz. X sıfırdır. Şimdi öncüllere bakalım. X eşittir 0 ve y küçüktür eksi 1. Bunu bulduk. Bu olabilir. X büyüktür y'dir diyor. X'i 0, y'yi de eksi 1'den küçük bulduk. Bu da olabilir. Y küçüktür z diyor. Burada y'yi biliyoruz. Eksi 1'den küçük ama z ile ilgili herhangi bir bilgimiz yok. Onun için kesinlikle doğrudur dediği için, bununla ilgili bir bilgimiz olmadığı için 1 ve 2. 1 ve 2 doğrudur diyoruz. B seçeneğini işaretliyoruz.
Beşinci sorudayız. Haksız kazanç elde eden 3 firmaya verilen cezalar aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Tablodaki x bir tam sayı olmak üzere en az cezayı alan firma A firması. Yazalım. A firması en az cezayı almış. En fazla cezayı alan firma B firması. Buraya da B diyelim. Tabii ki C ortada olacaktır tabii bu duruma göre. Olduğuna göre 3 firmaya verilen toplam ceza miktarı en fazla kaçtır diyor. C'yi de ortaya yazalım. A küçüktür, C küçüktür, B olacak. Şimdi bunu A firmasının aldığı ceza burada 2x 2x eksi 20.000 2x eksi 20.000 küçüktür. C 3x eksi 30.000. Biraz şöyle alalım. Sonra B'nin aldığı ceza da x artı 90.000. X artı 90.000. X artı 90.000. Şimdi en fazla ceza soruluyorsa şu eşitsizliğin şu kısmını kullanmamız lazım. Şurayı kullanalım. Burada da x bu tarafa geçerse 2x olacaktır. 2x küçüktür. Eksi 30.000 bu tarafa artı olarak geçti. 2x küçüktür 120.000. Buradan da x küçüktür 60.000 olacak. X küçüktür 60.000. X'i burada 59.999 alabiliriz. X için 59.000. X en küçük tam sayı bundan önceki 59.999 alalım. Bizden toplam 3 firmaya verilen toplam ceza miktarı, yani A artı B artı C soruluyordu. Topladığımız zaman 2x, 3x, 5x, 6x edecektir. Eşittir 6x artı 90, 30 çıktı 60.000, 20.000 çıktı 40.000. 6x artı 40.000. X yerine 59.999'u yazacak olursak, hatta şöyle diyelim, eşittir 6 çarpı 59.999 yerine 60.000 eksi 1 yazalım. X yerine 60.000 eksi 1 yazdık. Artı 40.000. Yani buradaki işlem kolaylığı açısından 60 ile 60.000'i çarptık. 360.000 etti. 360.000. 6 ile de eksi 1'i çarptık. Eksi 6 artı 40.000. Şimdi 360.000, 40.000 daha 400.000. 400.000'den de 6 çıktığı zaman 399.994 TL kalacaktır. Bu da A seçeneğinde görülmekte. Şöyle A'yı işaretliyoruz.
Bu videodaki son sorumuz 6. soru. Balıkçı Yunus Bey'in tezgahında 10 kilogram alabalık, 20 kilogram palamut ve 15 kilogram hamsi balığı bulunmaktadır. Yunus Bey balıkların satış fiyatını şu şekilde belirlemiştir. Alabalığın kilogramı palamutun kilogramından, palamutun kilogramı hamsinin kilogramından %25 daha pahalıdır. %25 1 bölü 4, 4'te 1 daha pahalı olacaktır. Balıkların tamamı 890 TL'ye satılacaktır. 1 kilogram hamsinin satış fiyatı kaçtır diyor. Hamsinin toplam fiyatı şimdi diğerlerine göre en ucuz olması lazım. Şöyle diyelim. Alabalık, palamut ve hamsi. Bunlar ne kadar var? 10 kilogram alabalık var. 10 kilogram. 20 kilogram palamut var. 20 kilogram. Hamsi de 15 kilogram var. Şimdi hamsinin fiyatı soruluyor bize. Zaten en ucuz da hamsinin fiyatı. Hamsi öyle bir fiyat vermeliyiz ki bunun dörtte biri eklediğimiz zaman palamutun fiyatı, buna dörtte bir eklediğimiz zaman da alabalığın fiyatını bulalım. Öyleyse hamsinin fiyatına 16K diyelim. Çünkü 16 4'e tam bölünüyor. 16K lira olsun 1 kilogramının fiyatı. Bunun dörtte 1 fazla olacak. Hamsinin kilogramından dörtte %25 yani daha pahalı olacak. 16K'nin dörtte biri 4K ediyor. Bunun 4 fazlası 20K edecek. Bunun kilogram fiyatı da 20K olsun. Sonra bunun dörtte biri de 20'nin dörtte biri 5K eder. 5K eklediğimiz zaman da alabalığın fiyatı da 25K olacak. 1 kilogram fiyatlarını bulduk. Şimdi balıkların tamamı 890 TL'ymiş. Yani 25K ile 25K ile 10'u çarpıyoruz. Artı 20K ile 20'yi çarpıyoruz. Artı 16K ile 16K ile 15'i çarpıyoruz. Bunların toplam fiyatı eşittir diyelim 890 TL. 890 TL imiş. Burada 25K ile 10'u çarptık 250K. 20K ile 20'yi çarptık 400K. Artı 16K ile de 15'i çarpınca 240K edecek. Bu da 890 TL. Bunların toplamı 250, 400 daha, 650, 240 daha 890K etti. Evet. İşlem rahat oldu bizim için. 890. Buradan K'yi 1 olarak bulduk. K'yi 1 olarak bulunca hamsinin fiyatı da 16K idi. 16 çarpı 1'den 16 TL olarak 1 kilogram hamsinin satış fiyatını bulmuş olduk. O da A seçeneğinde görülmekte. Videom burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamanızı, nokta dahi olsa bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Videomu, kanalımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Bir sonraki soru çözümü videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.